Bunun adı ne?
Lan hançer mi?
Hançer mi? Bu ne işlemesi böyle? Ne kadar güzel işlemesi var.
Vallahi bilmiyorum nere oldu.
Size nasıl intikal etti?
Ben bir arkadaştan aldım öyle.
Bu satlık mı?
Evet.
Ne kadar?
20 milyon lira.
20 milyon. Önünü kapattı. Eskiyi hatırlatıyor değil mi?
Evet.
Şöyle kuşağının kenarına mı takıyor?
Evet.
<laughs> Böyle bir kuşak var tabii. Kuşağının kenarına.
Ya öyle de bakabilir kemere. Ya da kendi kabı da mı olur ayrıyeten bilmiyorum ama şu kendi kabı.
Evet. Evet. Evet Nedim Bey bir sürü de Nedim Parlak değil mi efendim?
Evet.
Nedim Bey bu kadar otantik şeyi nereden buldunuz eskiye ait?
Burayı getirirler ufak tefek köylüler.
Getirirler.
Biz de alırız.
Bunlar satılıyor öyle mi?
Tabii tek tük satarız.
Bakır işleri var birçok. Beşik mi? Beşik değil mi şu?
Beşik.
Beşik var. Bu mesela şunun adı nedir şu bakır işleri?
Bakırcak deriz de biz ama ayrıyeten öbür şey de derler, cingil de derler.
Bakır cingil derler bakır.
Ama bunun özelliği şey, gerçi onlar fosil de çok daha eski, kaynak devrinden önce.
Ha.
Kaynakla değil, dövmeyle yapılmış. Buna kaynak girmemiş.
Dövmeyle. Anladım.
Bunlar tabii diğerlerinden daha değerli olur.
Anladım. Anladım. Nedim Bey, Yahyalı'da halıcı esnafısınız. Efendim işler nasıl? Ne durumda şu anda? Eski yıllarla karşılaştırdığımızda Yahyalı halıcılığın durumu nedir?
Yani halıcılığı şu anda iyi değil. Yani eski yıllara göre iyi değil. Eskiden kalan piyasa iyi olduğundan mı çok halı dokunurdu. Şu anda dokunmuyor. Gayet kıt yani dokuma. Kıt olunca da alıp satmakta zorluk çekiyoruz yani. Eski yıllarda halı çoktu. Ya ondan bilemiyorum. Bir de tabii zamanla eski çoktu. Halıda az dokununca eski de bitti. Satış yavaşladı. Bilemiyorum yani, çok değişik bir durum.
Yani dokuma da azaldı değil mi? Büyük oranda dokuma azaldı.
Çok.
Asıl belki problem nedeni olabilir. Yani insanlara verim vermiyorlar. Yani bir kar elde edemiyor insanlar.
Dokuma da verimli olsaydı, eğer ki para etmiş olsaydı dokuma azalmazdı, artardı. Nüfus devamlı artıyor halı'nın. Para etmediğinden dolayı dokumuyorlar. Dokumayınca da böyle olursa yani halıcılığın sonu kötü.